Çok değerli arkadaşlar, bugün güzel bir kampanya için bir aradayız. Bir Kitap, Bir Umut adıyla Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğümüzün başlatmış olduğu bir kampanyayla cezaevlerinde bulunan hükümlü ve tutukluların istifade edebileceği bir kampanyayı başlatıyoruz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla hangi sebeple olursa olsun cezaevinde bulunan hükümlü ve tutukluların canı, güvenliği, onuru, eğitim hakkı, sağlığı devlete emanettir anlayışıyla tüm çalışmalarımızı bu yaklaşımla sürdürüyoruz. Eğitim, kültür temel haklardandır ve özellikle kitabın en iyi dost olduğu, en iyi arkadaş olduğu gerçeği de göz önünde bulundurularak çok anlamlı bir kampanyaya bugün başlangıç yapıyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımızla Ekim 2019 tarihinde bir protokol yapmıştık ve bununla birlikte tüm cezaevlerindeki hükümlü ve tutuklular şehir kütüphanelerinden, halk kütüphanelerinden istifade etmeye başladı. Ve salgına rağmen, salgında ara verilmesine rağmen bu sürede 286 bin kitap cezaevinden talep edilmiş, okunmuş ve tekrar kütüphaneye bırakılmıştır. Bu ve benzeri çalışmalar yine İnsan Hakları Eylem Planı çerçevesinde de Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan belli cezaevlerinde, kampüslerde bir kütüphane kurma hedefimiz de vardır. İşte hem bu hedefleri gerçekleştirmek üzere, hem bir farkındalık, hem de kamuoyunda da bu anlamda kitap kampanyasına destek olmak isteyenlere bir fırsat açmak için bu kampanyayı başlatıyoruz. Bugün 81 il ve ilçelerimizdeki adliyelerimizde başsavcılıklarımızın, cezaevlerinin yönetimlerinin koordine ettiği çalışmayla bu kampanyayı başlatmış bulunuyoruz. Böylece hem cezaevinde bulunanlar hem cezaevinde çalışan personelimiz, onların ailelerinin de istifade edebileceği bir kütüphaneyi cezaevlerinde de yine biz kazandırmış olacağız. Asıl olan Programlarla, iyileştirme projeleriyle, programlarıyla cezaevinde bulunanların topluma entegrasyonunun sağlanması. Yani yoksa sadece ceza şu kadar süre cezaevinde kalmak değil, o kalınan süre içerisinde iyileştirme projeleriyle bir şekilde dışarıya çıkacak olan bu kişinin topluma entegrasyonu ve tekrar suç işlemesinin önlenmesine yönelik projeler çok önemli ve bugün cezaevlerinde de uygulanan politikanın temel başlığı budur. Bu çerçevede bildiğiniz gibi iyi hal uygulamasına yönelik puan sisteminde kitap okuma becerisi alışkanlığı da önemli bir puan olarak, olumlu bir puan olarak yine değerlendirilmektedir. Ve kitapla buluşmanın insanı topluma, insanı kendisine yaklaştıracağına, barıştıracağına, toplumla bütünleştireceğine olan inancımızla bu kampanyayı çok önemli buluyoruz. Ben emeği geçen Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürlüğümüzün tüm yöneticilerine, Kültür Turizm Bakanlığı'na, başsavcılarımıza, cezaevi personelimize ben bu vesileyle çok teşekkür ediyorum. Kitap her dost, her arkadaş bırakır, ayrılır, uzaklaşır, gider ama terk etmeyen, her zaman yanınızda olan en iyi dost kitaptır. Bugün de bir kitap, bir umut kampanyasıyla cezaevinde bulunanlara ve yine çalışan arkadaşlarımıza bu anlamda bir destek, bir moral, bir farkındalık olması için bu kampanyayı başlatıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hep kitapla kalalım, hep iyiliklerle inşallah kalalım diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben de kütüphaneye, cezaevine bu kampanyaya bağışlıyorum.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum sizlere de. Başarılar diliyorum.